Hepinize merhaba. 1 Haziran Pazar. Evet, Haziran'a <laughs> girmişiz. Ben de şu an fark ettim. Bayağı az bir vakit kaldı. Şöyle göstereyim. Bugün 11 saatlik bir çalışma yaptım. Neler yaptığımı göstereyim. Bugün toplam zaten bu 11 saatin 8 saati fizik. Yani şu itme momentumu bitirdim ama bayağı, bayağı uzun sürdü, ben de anlamadım. Daha sonra bu 8 saatin içinde tabii ki de şöyle 4 test buradan itme momentum çözdüm. Daha sonra 2 tane buradan AYT fizik branş denemesi çözdüm. Şöyle göstereyim netlerimi istiyorsanız. Bu 10 net. Bu da 10.5 net gelmiş. Elektrik ve manyetizme geri dönmem lazım. Daha sonra buradan karboksilik asit ve esterleri tekrar ettim. Sonrasında şuradan 3 test onlardan soru çözdüm. Sonra şuna bir başladım ama hani bitiremedim, yani bitiremeyeceğimi düşündüm. Yarıda bıraktım. Sonra bir tane de tilt attım. Bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kazanacağız inşallah ya. Hadi görüşürüz.